Özel harekatçı çocuğu ve bir özel harekat müdürü olarak bu ocak hakikaten samimi söylüyorum peygamber ocağıdır.
Doktoru. Cehennem haftası diye bir hafta var. Sizi daha iyi yetiştirmek için her gece bir saat uyutuyorlar, 23 saat çalıştırıyorlar. Yemek yediğimizde buradan kan geldiğini görüyoruz.
Silopi. Bir taraftan operasyonlar bitiyor, diğer taraftan hasret. 4 yaşındaki Emir'in özel harekatçı babası aylardır evden uzaktı. Sonunda döndü. Küçük çocuk.
Merhaba Muhammed. İyi ki doğdun Muhammed. İyi ki doğdun. Doğum gününü kutlamaya geldik.
Bizim yolumuz hak yolu. Bizim yolumuz Allah yolu.
Bir ölür.